Evet, şimdi uygulamamıza geçtik. Normal bildiğiniz Windows 98'in klasik ekranı. Evet, o şarkı da çaldı. Şimdi gördüğünüz bu ekran bildiğiniz bilgisayar masası şeklinde çalışıyor. Burada gördüğünüz her şey çalışıyor. Çöp kutusu dahil. Burada gördüğünüz her şey çalışıyor. Şimdi bunun nasıl işlediğini söyleyeyim. Sesi çoğaltma tuşuna basınca sol tık olarak geçiyor. Azaltma tuşu ise sağ tık. Mesela sağ tık yapalım. Open diyebiliyoruz ama direkt sol tık yapınca, yani sesi çoğaltırsak oyuna girdik. Bu oyunların hepsi çalışıyor. Yani burada çalışmayan hiçbir şey yok. Mesela diyelim neye girelim? Bir şeye girelim, resim yapalım diyor. Ses atma tuşuna basılı tutun işte. Evet, bakın şimdi şaheser. Başyapıt, başyapıt. Hayır. Neyse. Buradan çıkalım, kaydedebiliyoruz. Bir dakika, ne oldu? Evet, kaydedebilirsin diyor. Evet, hayır. Boş ver diyor. Yani devam edeceğim diyor. Biz hayır diyoruz. Kaydetmedik. Bunları böyle taşıyabiliyoruz. Şimdi soracaksanız biz bunu nasıl şey yapacağız? Yükleyeceğiz. Şimdi izlenmelerim benim çok azaldı biliyorsunuz. Yani 184 abone olduk. Abonemiz çoğaldı. Ama izlenmelerimiz az. Yani en son attığım video 60 küsür izlenmiş. Artık yeni bir şey yapacağım. Her hafta yeni video gelecek. Yani böyle her 3-4 günde bir değil. Her hafta yeni video. Şu an şöyle bir şey de olsa video attım diyelim, tamam mı? Bir hafta oldu video attım. Bir haftanın süresi dolmadan attığım video 100 izlenmeye geçerse hemen izlenmeye geçtiği gün yeni bir video atacağım. Öyle olacak. Bir de bu şeyin linki için, uygulamanın linkini istiyorsanız 10 like'a geçmesi gerek bu video. Yani 10 beğeni lazım bu video için. Hedef 10 beğeni. 10 beğeni olursa zamanla yükseltiriz. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bilgisayarıma girelim. İngilizce, Türkçe değil. Şuraya hemen gir. Neye diyelim mesela? Buralara girerseniz kendi bilgileriniz görünüyor. Kontrol paneli. Şifre koyabiliyor muyuz bilgisayara? Oo, şifre koyabiliyoruz.
Benim İngilizcem yok. Ben bunları çeviremiyorum. Sonra şey yaparız. Oyun kontrol şey yapabiliyoruz yani kullanabiliyoruz da ben İngilizcem kötü olduğu için. Şu şeyi soruyorsanız da şunu. Bu da şey. Bunu yani bu dokunmatik. Fareye şey yapmana gerek yok. Buna böyle basınca klavye açılıyor. Şimdi derseniz ben sana nereden inanayım, belki kendi bilgisayarından yapıyorsun derseniz buyurun size normal Android'in ekranı. Şöyle girip de çıkabilirim. Şu an siz hiçbir şey göremezsiniz. Çünkü sansürleyeceğim özel bilgiler için. Evet, geri girdik. Neye girelim mesela? Şeye girelim. Google'a girelim. Google'da çalışıyor. Mesela şuraya ne yazalım? Yazacak ne yazsam?
Tohumu. Arancı cebeci bu yokuşu. Kafam taşak gibi. Karnımız aç. Napsak şincik. Süpermarketten çalsak bir şey. Sosise salam. Kafam gelir yerine kafam. Polisten kaçın. Bugi bugi bugi. Rapin pavyonunda olurum sucuklu yaşa. Makinem alır senden de sucuklu kaşar.
Evet, gördüğünüz gibi her şey çalışıyor. Oyun da oynayalım üstüne. Bir de şunları bilmiyorum zaten. Şu kart oyunlarını ben hiç bilmem. Şuraya şeye girelim. Mayın tarlası. Bu şey olmuyor. Game. Buradan şey yapabiliyoruz, ayarlayabiliyoruz yine. Bunları böyle değiştirebiliyoruz. Neye değiştirelim? F2. Bir de F2 tuşu yok. Hiçbir yere ellemeyelim. Şimdi rastgele şöyle basıyoruz, tamam mı? Oo, üçüncü de mayın tarlası. Tekrar. Bakın bakın, full çekeceğim. Full full. Kesin şurada var, o yüzden şuraya basacağım. Oo! Orada da yokmuş. Oraya da bassam iyi olurdu. Evet, mayın tarlası Türkiye Şampiyonası 2020. Şu mu şu mu? Şu ikisinde de var bence, o yüzden şu. Şu. Evet, mayın tarlasında çok başarılı olamadık. Ama olsun. Diğer bir başka bir özelliklere geçelim. Mesela ses çok, tamam mı? Zaten ses tuşu işlemiyor. Ses çoğaltıp azaltamıyorsunuz. Normal bilgisayar gibi geliyorsunuz, basıyorsunuz. Volüm çoğalt azalt.
Full de dursun. Saat diyor ki 10.41. Saat 10.41 mi? Evet, doğru. Saat de doğru şey yapıyor. Mesela neyi silelim? Bir şey silelim. Neyi silelim? WordPad. Bunu ne yapalım? Silelim. Silme nerede? DLT. Bunu silebiliyor muyuz? Yoksa kendi yaptığımız bir şey mi silmemiz gerek? Diyelim, yeni diyelim. Data link. Nereye atacak bizi? Bir şey oluştu mu? Oluşmadı. Yeni bir şey. Yeni klasör. Evet. Şimdi buna ne ekleyelim? Şunu buna ekleyebiliyor muyuz? Bir dakika, bunu şöyle yapalım, tamam mı? Bunu da şöyle alalım. Bunu kucaklayıp buraya atamıyoruz. O yüzden bunu kopyala yapıştır yapabiliyor muyuz? Paste. Bazı şeyler olmuyor. Niye biliyor musunuz? Çünkü bilgisayar değil. Evet, bunu silelim. Sil. DLT. Yes. Evet, şimdi bilgisayarımızı kapatalım. Yeniden de başlatabiliyoruz, kapatabiliyoruz. Bilgisayarları bozalım önce ayarına girip. Öyle bir şey yapmayacağız, hayır. Diyor ki şifrele diyor. Bilgisayarını şifrele. Hırkız mırkız girer. Hacıklarlar. Boş verin. Çünkü bilgisayar değil.
This is prime time rapping. You see what goes down. We're done here. It's a wrap. Champion Hop just won that.
Evet, shutdown diyoruz, tamam mı? Buradan restart, yeniden başlat. Bu da yeniden başlatın başka bir modeli. Buradan şey diyoruz, tamam mı? Ok deyince evet, bilgisayarıma virüs bulaştı ve reklam çıktı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.